Çorba Tuzun Olsun Derneği ile aslında bir arkadaşım vesilesiyle tanışmış oldum. Instagram'dan görmüştüm, bir hikayede paylaşmıştı. Gün içerisinde zaten ihtiyaç olduğu durumlarda paylaşıldığını görüyorum. Ve ben de oradan ilk defa görüp gelmiştim. Yani çok merak etmiştim acaba ne yapıyorlar burada diye. Çok da güzel bir tanışma oldu aslında benim için.
Çorba Tuzun Olsun'la üniversitenin ilk yıllarında bir gün ders yaparken kütüphanedeydim. Gördüm. Aa dedim ki gidebilir miyim acaba? Gittim geldim. Ondan sonra o günden itibaren düzenli bir şekilde gelmeye başladım.
Ben biraz daha insanlara karşı aslında güler yüz göstermeyi öğrendim. Yani dışarıda da aynı şekilde gördüğüm herhangi bir bireye. Çünkü çıktığım dağıtımlarda gördüğüm kadarıyla aslında kimin evsiz bir birey olduğunu dışarıdan anlayamıyoruz. Ve evsiz bireylerin, hatta birçok insanın bir güler yüze ihtiyacı olduğunu gördüm. Onun dışında yani burada tanıştığım birçok gönüllü gibi benim de buraya gelmeden öncesinde evsiz bireylere karşı bazı önyargılarım vardı. Aslında dışarıdan tehlikeli görülebiliyorlar veya tehlikeli oldukları düşünülebiliyor. Bu tarz önyargılarımı kırmama sebep oldu. Burada dağıtıma çıktığımızda, evsiz bireylerle konuşma fırsatı yakaladığımızda, kendileriyle sohbet etme fırsatı yakaladığımızda yani bir hayata dokunabiliyorum hissi yaratıyor bende.
Bir kere en büyük iyi kim? Tekrar söylüyorum bunu. Ee, ve buraya geldiğim her an, geçirdiğim her saniye aslında toplumsal sorunlara farklı farklı çözümler ürettiğimizi görüyorum. Burası benim gündelik hayatımın da temel motivasyonu. Ee, Ben burada vakit geçirdikçe, burada bir şeyler yaptıkça gündelik hayatta çok daha güçlü ve konforlu hissediyorum kendimi. Ve bu sayede de hayata daha emin adımlarla ilerliyorum. O yüzden gerçekten söylüyorum, Çorba Tuzun Olsun Derneği benim hayatımda çok önemli bir mihenk taşı.